Sevgili Bornovalılar günaydın. Saat sabah beş kırk. Erzincan'dayız. Can Erzincan'dan herkese çok selam. Bugün Türkiye'nin en uzun yarışının son etabında Erzincan'dan kuşlarımızı salacağız. Yaklaşık on on bir saat sonra Bornova'da karşılayacaksınız. Biz de Bornova'daki çok önemli bir kitlenin heyecanla beklediği bu yarışı yerinde gözlemlemek istedik. O yüzden sizlerin de isteğiyle buraya geldik. Şimdi arkadaşımız ta Bornova'dan buraya getirdiği kuşları salacaklar. bin üç yüz kilometre ötede karşılanacak. Biz de bu güvercinlerin uçuşunun hem ülkemize hem de dünyaya güvercinler gibi barış getirmesini diliyoruz.
Derneğimiz adına çok çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.